Ateşin nereden geldiğini göremedik. Kendimizi yere attık. Sürünmeye çalıştık ama her tarafımıza mermiler düşüyordu. Bazıları hemen önümüze, sırt çantalarımıza isabet ediyordu. Zavallı Horton. Başından, tam alnının ortasından vuruldu. Zavallı. Annesini sayıklaya sayıklaya öldü. Daha 16 yaşında bile değildi. Joe Murray.
Saldırı başarısız oldu. İngiliz General Hunter Weston, ertesi gün saldırının tekrar edilmesini emretti. Saldırı yine başarısızdı.
Anneciğim, Dublinlilerin komutanıydım. 200 adamla siperden tırmandığımız anda Türkler iki makineli tüfekle çapraz ateşe başladı. Çıkan ilk 6 adamdan vurulmayan tek kişi bendim. Ucuz kurtuldum. Bir kurşun 2 milimle beni ıskaladı ve yanımda duran bir adamın gırtlağına saplandı. Oğlum Guy.
Hunter Weston aynı emri üçüncü gün içinde verdi. Bu sefer Arıburnu'ndan getirilen Yeni Zelandalılar ve Avustralyalıların da hazırlanmaları emredildi.
İşte bir gün daha sona ermek üzere. Güneşin batışıyla normal insanların çoğu huzurlu bir geceye ve dinlenmeye hazırlanır. Bizse tam bir kabusa hazırlandık. Joe Murray.
Bitmiş bir halde ateş hattına ulaştım. Kurşunlar vızıldıyor, beni ıskalayarak geçiyordu. O kadar bitiktim ki bir tanesinin bana isabet etmesini diledim. Aniden öldürücü bir makineli tüfek ateşiyle karşılandım. Bill Lidley.
Saldırı yine başarısızdı. Öğleden sonra saat 3'te Hunter Weston Yeni Zelandalılara saldırıyı tekrarlama emri verdi. Ama değişen bir şey olmadı. Ian Hamilton karaya çıktı ve bir hücum emri daha verdi. Bu sefer Yeni Zelandalıların sağındaki Avustralyalılara da saldırmaları emredildi. Yine bir şey elde edemediler. 3 gün sonunda müttefikler sadece 500 metre ilerleyebilmişti.
Türk zayiatı 2000'di. Toplam müttefik zayiatı ise 6000. Guy Nightingale'in taburunun yalnız üçte biri sağ kalmıştı. Çarpışma, İkinci Kirte Savaşı olarak bilinecekti.
The planning for the Second Battle of Gallipoli was dreadful.
İkinci Kirte Savaşı'nın hazırlanışı, yönetilişi İngilizler açısından tam bir felaketti.
The plans were ludicrously overambitious.
Belirlenen hedefler inanılmaz ihtiraslıydı.
They took no attention whatsoever to the number of troops or the state of the troops that they actually faced.
Savaşacak askerlerin sayılarını ve durumlarını hiçbir şekilde hesaba katmayan saçma sapan bir stratejiydi.
They totally underestimated the Turkish opposition and the positions of strength of Turkish.
Türk askerini ve Türk savunmasını da tamamen küçümseyen bir plandı.
25 Nisan'ın sağlıklı askerleri artık cansız birer iskelete dönüşmüş durumda. Sanki daha önceki hallerinin kalıntıları gibiler. General Sir Ian Hamilton.
Üstlerime karşı saygısız olmak istemem ama bu savaş bana biraz saçma ve gereksiz geliyor. Donanmamız düşmanın toplarını bir türlü susturamıyor. Cephanemiz hep az. Tıbbi malzeme sürekli yolda ve geliyor. Bu garip bir durum. Hayatta kalıp neden böyle olduğunu öğrenmek isterdim ama çok fazla yaşayacağımı sanmıyorum. Percival Fenwick.
Hükümet krizi. İngiliz saldırıları durduruldu. Sınırlı cephane.
Londra'da ise hükümet karmaşa içindeydi. Basın bütün savaşın gidişatından İngiliz hükümetini sorumlu tutuyordu.
The British did not have sufficient materials to fight both on the Western Front and at the Dardanelles.
İngilizlerin hem Batı cephesinde hem de Gelibolu'da savaşmaya yetecek kadar kaynakları yoktu.
They needed to choose one or the other.
İki cepheden birini seçmeleri gerekiyordu. Ve zaman içinde dolaylı olarak Batı cephesini seçtiler.
Implicitly, they chose the Western Front, but the Western Front got the lion's share of the men and the munitions.
Askerlerinin ve cephanelerinin büyük bir bölümünü oraya gönderdiler.
So Gallipoli was always second best.
Gelibolu hep geri planda kaldı.
14 Mayıs'ta Savaş Konseyi 8 hafta aradan sonra ilk defa toplandı. Gündem nihayet Gelibolu'ydu. Bundan 3 gün sonra Gelibolu'daki başarısızlıktan dolayı Churchill görevini bırakmaya zorlandı. Sonunda hükümet düştü ve yeni bir koalisyon hükümetiyle Savaş Konseyi oluşturuldu. Ama yeni konsey de 3 hafta toplanmadı. Gelibolu'daki askerler kendi kaderlerine terk edilmişti.
You had people not united in purpose.
Hükümette amaç birliği yoktu. Amaç birliği olmadan da hiçbir savaşı kazanamazsın.
War if you're not united in purpose.
Savaş, Osmanlı İmparatorluğu'nda da herkesi etkilemişti. Mücadele onların toprakları üzerindeydi ve haberler onlara çok daha hızlı ulaşıyordu.
Çanakkale'ye gidenlerden çoğunun hemen ölüm haberinin gelmesi, oraya gitmeye hazırlananların ailesinden ayrılırken birbirini doya doya, koklaya koklaya öpmesine, son şefkat ve muhabbet hararetini göstermesine sebep oluyordu. Ben de annemle bu duyguyla öpüşerek onun dinmeden akan gözyaşları içinde ayrılırken, ondan fazla üzülmemesi için Güney grubuna gideceğimizi saklamıştım. Münim Mustafa.
Biraz uyku. Kabuslarım o kadar korkunç.